Merhaba. <laughs> Evet, başımız hala belada. Değil mi? Ah, üç dört gündür bir şey yemedi. Ee, mamasını koydum önüne ama bakıyorum dokunmuş mu? Dokunmamış. Öfkeli. Öfkesini dindiremedik. Ee, onu yukarıdan aşağıya indirdim. Tabii indirirken bayağı bir cırdı beni. Tırmaladı. Eh, eh, bu <laughs> aramızdaki şeyi, e, problemi bir, bir miktar daha arttırmış olabilir. Bebiş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yoshi. Az önce pencereyi açtım içeriği havalandırmak için. Şeyler çıktı. <laughs> Canı sıkılanlar çıktı. Bebişlerimiz içeride ve bizim Gamze içeride. Gamze biraz hareketlendi. Bugün salona gelebildi. Bunun iyi bir nedeni var. Ona mama yedirmeyi başardım bugün. Ve ilacının dozunu arttıracağız. Bugünden itibaren ilacının dozu artacak. Bugün ayın on dördü, on dört Kasım'dan itibaren dozu arttırıyoruz. Çünkü sabit kaldı. Bir ilerleme görmüyoruz. Şey de yok şu an için. Bir e, olumsuzluk da yok ama ilerleme de yok. Durum böyle olunca. Gel. Gel kızım. Gel. Dışarısı soğuk, gel. Gel. Bir iki saatlik problem olmaz ama gün boyu dışarıda kalacaksanız sıkıntı yaşarsınız. Bruno, Yoshi, Garip ve şeyi içeride şimdi. Garip burada, Yoshi burada, Lady burada, Bruno burada. Ee, bu da bizim <laughs> Yon Senga'ymış. Yok. Yon Senga da burada. Evet.
Hı, Bruno, Mercan nerede? Bu bebişimizin gözlerini sildim. Karnını da doyurduk. Şırıngayla gene yumurta verdim. Aksi takdirde onu kaybedeceğiz. Şeyin üzerinde ısınıyor. Kalorifer peteğinin üzerinde. Bu iyi. Ee, diğer bir bebişimizin daha gözünü silmiştim ben. Şimdi üç bebişimiz görünüyor. Dördüncü nerede bilmiyorum. İnşallah dışarı kaçmamıştır. Yarın izin günüm. Bütün gün evdeyim. Dolayısıyla birçok problemi yarın halletmem gerekiyor. Yarın ve ondan sonraki gün evdeyim. Evet. Demek ki şey de dışarıda. Mercan da dışarıda. Pencereyi açmıştım. Gitmeden alırım onları. Şimdi bir duşa gireceğim. Oh. Evle uğraşmak istiyorum ama harbi vakit kalmıyor. Burada bir kuyruk gördüm. Mercan mı? Yok, bizim şey. İyi, sen akıllısın kız. Şu halde Akalın dışarıda, Mercan dışarıda, e, Cesur dışarıda ve e, bir kedi daha elbette bizim Miyamoto. Miyamoto dışarıda. Alırız onları içeri. Pamuk Prenses görünmüyor iki gündür. Dışarıda yiyecek bulma şansı olan bir kedi değil Pamuk Prenses. Bu nedenle biraz endişeliyim. Acaba kendine sığınacak bir kapı mı buldu? Yoksa yiyecek mi buldu? Düzenli yiyecek veren biri mi var? Ya da başı, başına kötü bir şey mi geldi? Her ihtimali düşünüyor insan. İyiye yormak isterim ama sokakta pek iyiye yorulacak bir durum yok.
Neyse, birazdan diğer kedileri de alırız. Şimdi yavaş yavaş duşa hazırlanayım. Oh. Mamalarını koyduk. Sularını koyacağız. Evet. Daha şeyimi hazırlamadım. Yiyeceğim. Onu hazırlayacağız. Kumanyamı. Oh. Bugün erken kalktım. Bir parça dinlenmek istiyorum. Duştan sonra devam ederiz. Evet. Kedileri eve topladım. Bu arada biri sesleniyor. Beni dışarı çıkarın diye. Sen mi sesleniyorsun? Sen mi sesleniyorsun tatlım? Sen kıh diyorsun ama. Kıh diyen kedi. Ne yapalım? Salayım mı seni? Salarsam doğru mutfakta şey üzerine çıkıyorsun. Üst taraftaki tahliye borusu, kombinin tahliye borusu alüminyum. Ona zarar verirse ciddi sorun yaşatabilir bize. O yüzden aşağıya indirdim. Evet, kedilerin hepsini toparladık içeri. Yavru kedilerden biri görünmüyor. Ama az önce Nesi ile şeyi de göremiyordum. Mercan'ı. İkisi de çıktı bir kenardan. Şimdi yavru kedilerden biri burada. Madde bir. O güzelce ısınıyor. Hı? Evet. Diğer üç kedi nerede? İkisi benim odada boğuşuyordu. Zora burada. Pisi pisiler. Kedilerden biri, iki, üç. Bir, bir yavru kedi eksik. Nereye saklandıysa kedilerden biri eksik.
Gitmiyorsunuz tatlım, gitmiyorsunuz. Dışarıdan içeri alıncaya kadar akla karayı seçtim. Yavrulardan biri bu. iki, üç. Heh, tamam. Tüm yavrular da burada. Evet, sorunumuz kalmadı. Tüm kediler evde. Gariple <laughs> eee, <laughs> bizim Gamze sarılmış yatıyorlar. Ana kız. Evet. Gamze'nin karnını bayağı bir doyurduk. Nesi'ye yiyecek bir şeyler vereceğim. Nesi iyice toparlamış görünüyor. Hı? Nesi iyice toparlamış görünüyor. Karnını da güzelce doyurduk mu? Günü kapatabiliriz. Gece yarısı geldiğinde Gamze'ye bir doz daha ilaç vereceğim. İlaç dozunu arttırıyoruz Gamze'nin. Ve B on iki vitamini vermeye başladım. B on iki vitamini Nesi de tesirini gösterdi. Bir zararı yok demek ki. Bakalım Gamze'de durum ne olacak. Hmm. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.